Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzda sizlerle çarpanlar ve katları bitireceğimizi söylemiştik. Ama son konumuz olan asal sayılar kalmıştı. Bu videomuzda da kısa bir şekilde size asal sayılardan bahsedeceğim. Bir önceki videoyu daha fazla uzatmamak adına kısa kısa videolarla sizlere konuları pekiştirmek adına bunu düşünüyorum. O yüzden hızlı bir şekilde asal sayılara başlangıç yapıyoruz. Asal sayılar dediğimiz ne? Arkadaşlar asal, asil sayılar. Şöyle ki herkesle muhatap olmuyorlar. Diyorlar ki bir ve kendisinden başka hiçbir sayma sayısına bölünemeyen ama birden büyük sayılar. Ben diyor ki işte 6 sayısı kaça bölünebiliyor? 2'ye bölünebiliyor, 3'e bölünebiliyor, 1'e bölünebiliyor, 6'ya bölünebiliyor. Evet, 6 sayısı o zaman herkesle iletişim içerisinde birçok sayıyla. 6 sayısı asal bir sayı değil. İşte mesela başka ne geliyor aklınıza? 5 sayısını düşünün. 5 1'e bölünebiliyor. Evet, 5'e bölünebiliyor ama 2'ye, 3'e, 4'e bölünemiyor. 1 ve kendinden başka sayılarla muhatap olmayan sayılara biz asal sayılar diyoruz. O zaman birden büyük olması gerekiyorsa sizce bir asal sayı mıdır? Asal sayı değildir arkadaşlar. En küçük asal sayı ne olmuş oluyor o zaman? Bir asal değilse en küçük asal sayı 2 olmuş oluyor. Düşünün arkadaşlar. 2 de sadece 1 ve 2'ye bölünebiliyor. Başka hiçbir sayıya bölünemiyor. 1'e ve kendisine bölünebiliyor. En küçük asal sayı 2'dir diyoruz. Ve asal sayılar içerisinde sadece 2 nedir? Çifttir. Geri kalan tüm asal sayılar tektir. Şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bir asal sayı mıydı? Değildi. Burada 100'e kadar olan asal sayıları birlikte hızlı bir şekilde görmüş olacağız. 2 asal sayıydı. Çarpı koyuyorum arasına. 3 tek bir sayı. 1'e bölünebiliyor, 3'e bölünebiliyor, 2'ye bölünemiyor. Başka bir sayıya bölünemiyor. O zaman 3 de asal bir sayı. 4 1'e bölünebiliyor, 4'e bölünebiliyor. 1 de kaça bölünebiliyor? 2'ye de bölünebiliyor. O yüzden asal sayı mıdır? Değildir. 1'e ve kendinden başka bölünemeyecek. 5'i zaten asal sayı kabul etmiştik. Artık bundan sonrasında hangi sayılara bakacağız? Tek sayılara bakacağız değil mi? 2'den başka çift asal sayımız yoktu. O zaman çift sayıları geçiyorum. Tarıyorum çift sayıları. Hop. Bunların üzerini çizdim. Bunlardan asal sayı olma ihtimali var mı? Yok. Tek sayılar üzerinden değerlendiriyoruz şimdi sizlerle. 7 bir asal sayı mıdır? Evet, 1'e ve kendisine bölünebilir. Peki 9 bir asal sayı mıdır? Bakın 9 1'e bölünür, 9'a bölünür ama 1 de kaça bölünür? 3'e bölünür. O yüzden 9 asal sayı değildir. 11 evet asal sayıdır. 13 1'e bölünür, 13'e bölünür, 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e bölünür mü? Hayır. O zaman 13 de asal sayıdır. Peki 15'e baktığımda 1'e bölünüyor, 15'e bölünüyor, 1 de 3'e ve 5'e bölünüyor. O yüzden 15 asal bir sayı değildir.
17 evet asal bir sayıdır. 19 asal bir sayıdır. 21 asal mıdır? Değildir. Çünkü 3'e ve 7'ye de bölünebiliyor aynı zamanda. 23 asal sayıdır. 25 5'e bölünebiliyor. 27 3'e bölünebiliyor. 9'a bölünebiliyor. 29 bölünemiyor. Asaldır. 31 asal sayıdır. 33 bakın 3'e bölünebiliyor, 11'e bölünebiliyor. 33 de değil, 35 bir kere 5, 5'ler hep 5'in katı. O zaman bunlar hep 5'e bölünebilecekler. Bunları da eliyorum kafadan. 37 evet asal bir sayıdır. 39 3'e bölünebilir. Bu asal değildir. 3'e bölünebiliyor. 13'e bölünebiliyor. 41 asal sayıdır. 43 asal sayıdır. 47 asal sayıdır. 49 7'nin bir katıdır. O yüzden asal değildir. Gibi bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sizler 100'e kadar olan asal sayıları bu şekilde tablolarla karşınıza asıp hangisi asaldı ya hangisi asal değildi bunun ayrımını yapmaktan çok rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz. Karşınızda asılı olduğunda ha bu asal sayıydı ya deyip kafanızda yer etmesini sağlayabilirsiniz. Biz şimdi sizlerle asal çarpan algoritmasını öğreneceğiz. Çarpanlar ve katlarında neyi öğrendik? Çarpan ağacını öğrenmiştik. Eğer ki hatırlayamıyorsanız yahut o videoyu izlemediyseniz altyapı olması açısından lütfen öncelikle çarpanlar ve katlar videosunu izleyin. Sonrasında bu konuyu sizler pekiştirmiş olursunuz. Şimdi ise asal çarpan algoritmasına geldik sizlerle. Cadılar Bayramı konseptini kullanarak asal çarpan algoritmasını halledeceğiz. 60 sayısının asal çarpan algoritması ile asal çarpanlarına ayırın. Asal çarpanlarına ayırmak. Diğeri neydi? Çarpanlarına ayırmak. Bu ise asal çarpanlarına ayırmak. Buradaki incelik bu. Mesela az önce düşündük. 12 sayısını düşünelim. 12'nin çarpanları neler? 1 ile 12'nin çarpımı şeklinde, iki sayının çarpımı şeklinde yazabiliyordum. 2 ile 6'nın çarpımı, 3 ile 4'ün çarpımı, 4 ile 3'ün çarpımı olarak tekrar geri dönmüyordum. Peki 12'nin çarpanları neler? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12 diyordum değil mi? Peki burada evet 2 asal sayı, 3 asal sayı ama 4 asal sayı mı? Değil. 6 asal sayı mı? Değil. 12 asal sayı mı? 1 asal sayı mı? Değil. İşte çarpanlarına ayırmayla asal çarpanlarına ayırma burada farklılaşıyor. Ben sadece asal sayıları kullanarak çarpanlarını ayıracağım. İşte bunun için de algoritmayı kullanıyorum. Şöyle yanına düz bir çizgi çekmeniz yeterli olur. Ben biraz estetiklik kalsın diye cadı süpürgesini koymuş oldum. 60 en küçük hangi sayıya bölünebilir asal olarak? 2 en küçük çift asal sayımdı. Tamam, 2'ye böldüm. Ne oldu? 30. Tekrar kaça bölünebilir? Aynı sayıya bölünebilir mi? 2'ye tekrar bölünebilir mi? Evet. Tekrar böldüm. 15. 2'ye bölünebilir mi 15 artık? Hayır. Peki en küçük asal sayı 2'den sonra ne? 3.
Bakıyorum 3'e bölünebilir mi? Asal sayılara bölünebileceğini düşünüyorum. 3'e bölündü, 5 kaldı. Peki artık 3'e bölünebilir mi 5? Hayır. Peki kaça bölünebilir? 5 de bir asal sayı. O zaman 5'e bölünürse cevabım asal çarpan algoritmasına ayırma bu şekilde arkadaşlar. Mesela 12'yi de artık ayırabilirim. Çizgimi çektim. En küçük asal sayı olan 2'ye bölünebiliyor mu? Evet. En küçüğüne bölündü. Düşünüyorum. 2'ye böldüm 6. Tekrar 2'ye bölüyorum. Tekrar 2'ye bölünebiliyor. 3. Artık kaça bölünebilir en küçük asal sayı olarak? 3'e. 3'e böldüğümde bir kalanını elde edinceye kadar asal sayılara böldüm. Ya hocam 12'yi direkt 4'e de bölebilirdim. Hayır. Ben 4 bir asal sayı değil. Asal sayılarla ilgileniyorum. Tamam. Devam ediyorum. Hadi sizlerle 72'yi ayıralım. 2'ye böldüm. Kaç oldu? 36. Tekrar 2'ye bölünebilir. 18. Yine 2'ye bölünebilir. 2'ye bölüm bitmeden geçmiyorum. 18 3'e de bölünebilir öğretmenim diyebilirsiniz. Ama ileride bana tekrar 2'ye böldürecek. O yüzden 2'ye bölünmesi bitinceye kadar 2'ye bölüyorum. 9. Artık 2'ye bölünmesi bitti. En küçük asal sayı olan kaça bölünebilecek? 3'e bölünebilir. 9'u 3'e böldüm 3. 3'ü de 3'e böldüm 1 kalanını elde ettim. Hadi 28'i ayıralım. 2'ye böldüm 14. 2'ye böldüm 7. Artık kaça bölünebilir? Sadece asal sayılardan 7'ye bölünebilir. Böldüğümde bir kalanını elde ettim. Sizlerle tersten düşünelim. Öncelikle buna bakıyorum. Sayılarımı böle böle aşağıya kadar indiriyordum. Peki ya bana sağ taraftaki asal çarpanlarını verseler sayının kendisini, elmayı bulabilir miyim? Bulabilirim. Bakın tersten düşünüyorum. 5'e böldüğünde artık başka bir bölen olmadığı için bir kalanını vermiş. Nasıl buluyorum? Şu şekilde buluyorum. Bunları çaprazdan çarparak bir üst basamaktaki sayıyı elde edeceğim. 5 ile 1'i çarptım 5. Tersten düşündüğümde 5'i 5'e böldüğümde bir kalanını elde ederim. 5 ile 3'ü çarpmam gerekiyor bir üst basamağı elde edebilmek için. 5 kere 3 15. Bakın az önce öğrendiğim gibi yaparsam 15'i 3'e böldüğümde 5'i veriyor mu? Evet. Şimdi 15 ile 3'ü ve buradaki sayıyla da 2'yi çarptığımda elde edeceğim kolay olsun diye. 15 ile 3'ü çarptım 45. 45 ile 2'yi çarptım elma dediğim neymiş o zaman? 90. Gerçekten öyle mi? Sağlamasını yapabilirsiniz. Peki ya bana bu şekilde verilirse? Bunda ne demek istiyor? Şurada anlatayım arkadaşlar. Şimdi 90 sayısını asal çarpanlarına ayırdığımızda 2, 3, 3, 5 sayılarını kullanıyoruz. İşte burada üslü ifadeler devreye girecek. 2'den kaç tane var?
Bu sağ tarafta bir tane var. 90 eşittir 2'den bir tane var. Kaç tane kullandığınızı üstüne yazıyorsunuz. 3'ten kaç tane var? 1, 2 çarpı 3'ten 2 tane var. 5'ten 1 tane var. İşte 90 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halini bu şekilde gösterebilirsiniz. Hadi bir önceki sayfadakileri gösterelim. 72'yi asal çarpanlarına ayırarak 2'den kaç tane kullanmışım? 1, 2, 3. 3 tanesini üstüne belirttim. Çarpı 3'ten kaç tane kullanmışım? 1, 2. 5 kullanmış mıyım? 7 kullanmış mıyım? Hiçbir şey kullanmamışım. Kullandıklarımı kaçar adet olduklarını bu şekilde belirtiyorum. 72'nin asal çarpanlarına ayrılmış hali budur arkadaşlar. 28'i yazalım sizlerle. 2'den kaç tane kullanmışım? 2 tane. 7'den kaç tane kullanmışım? 1 tane. İşte bu da gösterimidir. Peki bana eğer bu haliyle veriliyorsa, ya tıpkı elmayı bulmak gibi tersten düşünmemi istiyorsa bu sayıyı rahatça bulabilirim. Bakın arkadaşlar, yine bir sayım var. A sayısı diyelim. Çektim çizgimi. 2'den kaç tane kullanmış? 2 tane. 3'ten kaç tane kullanmış? 2 tane gösteriyor. 5'ten kaç tane kullanmış? 1 tane. Tersten düşünüyorum. Ne yapmam gerekiyor? Çapraz olarak bakmam gerekiyor. Çapraz olarak baktığımda 5 ile 1'i çarptım 5. 3 ile 5'i çarptım 15. 3 ile 15'i çarptım 45. 45 ile 2'yi çarptım 90. 90 ile 2'yi çarptım 180. A sayısı neymiş? 180. Gerçekten öyle mi? 2'nin ikinci kuvveti nedir? 2 çarpı 2'den 4 gelir. 3'ün ikinci kuvveti nedir? 3 çarpı 3'ten 9 gelir. Aralarında çarpma işlemi var. 5'in birinci kuvveti 5'tir. Çarpı 5. 4 kere 9 36. 36 ile de 5'i çarpmamı istiyor. 5 kere 6 30. Elde var 3. 3 kere 5 15. 3 daha 180 elde etmiş oluyoruz. İster bu şekilde üslü ifadeyi yapabilirsiniz. İsterseniz de asal çarpan algoritmasıyla tersten düşünebilirsiniz. Benim pratiğime bu sayıları kolayca çarpmak geliyor. 2'nin ikinci kuvveti 4'tü. 5'in ikinci kuvveti 5 ile 5'in çarpımı 25 olduğu için 25'ti. 4 kere 25 100'dür der bırakır. Şimdi sizlerle iki doğal sayının ortak bölenleri ve iki doğal sayının ortak katlarına bakacağız. İki doğal sayının ortak bölenleri. Elinizde iki tane sayı var ve bu sayıları ortak olarak bölen bazı sayılar var. Düşünün, basitten düşünün. 4 ve 6. Bu iki sayıyı da ortak olarak bölen bir sayı var mı? Benim bildiğim var. İki sayısına ortak olarak ikisi de bölünebiliyor. Biz sizlerle 20 ile 35 sayılarını karşılaştıracağız. Az önce öğrendiğimiz asal çarpan algoritması ile bunları pekiştirmiş olacağız. 20 ile 35 sayılarının ortak bölenlerini Şu şekilde buluyoruz. Asal çarpan algoritmasına ayırarak. Şimdi 2'ye bölünebilen bir sayı var mı arasında? Var. 20 sayısı 2'ye bölünebiliyor. 2'ye böldüm. 10. 35 sayısı 2'ye bölünebilen bir sayı mı? Değil. Onu hiçbir şey yapmadan aşağıya indiriyorum. Aynı şekilde. Bunu bölerek indirdim. 35'i ise hiçbir şey yapmadan indirdim. Tekrar düşünüyorum. 2'ye bölünebilen bir sayı var mı arasında? Evet var. 10 sayısı 2'ye bölünebiliyor. Onu 2'ye böldüm. 5, 35 sayısı 2'ye bölünebiliyor mu? Hayır. 35'i direkt aşağıya indirdim. Şimdi 5 ve 35 sayılarını düşünüyorum. 5 ve 35 sayılarının ikisini de 5'e bölüyorum o zaman. Peki 5'i 5'e böldüm 1. 35'i 5'e bölebilir miyim? Bölebilirim. Kaç olur? 7. O zaman her iki sayı da 5'e bölünebildiği için bunu bir kenarda yuvarlak içerisine aldım. Yanına tik koydum. Artık bu birden başka sayıya bölünebilmeyeceği için onu bıraktım. Kalan bir sayım var. 7. 7'yi de 7'ye böldüm. 1'i elde etmiş oldum. Peki o zaman 20 ve 35 sayılarının ikisinin de ortak olarak bölündüğü sayı hangisi çıktı? 5 sayısı çıkmış oldu. İşte iki doğal sayının ortak bölenlerini asal çarpan algoritmasından yararlanarak bu şekilde buluyoruz. 12 ve 18 diyelim. İkisinin de ortak olarak bölenleri var mıymış? 2'ye bölüyorum ilk başta. İkisi de 2'ye bölünebilen bir sayı. O zaman ikisi de 2'ye bölünebildiği için yuvarlak içine aldım. 12'yi 2'ye böldüğümde 6, 18'i 2'ye böldüğümde 9 yaptı. 6'yı 2'ye böldüm 3. 9 bölündü mü? Hayır. 9 olarak aşağı indi. Peki 3 ve 9 kaça bölerim? 3'e bölebilirim artık. 3'ü 3'e böldüm 1, 9'u 3'e böldüm 3. Her ikisi de 3 sayısına bölündü. O zaman 3'ü de yuvarlak içerisine aldım. Peki 1 ve 3 düşündüğümde artık kaça bölünebilir sadece 3'e? Bu 1 değişmeyeceği için 3'ü 3'e böldüm 1. İkisinin de ortak olarak bölünebildiği sayılar ne yapacağız artık? 2 ve 3'ü çarpmam gerekiyor. 2 ve 3 çarptığımda ne elde ediyorum? 6 sayısını elde edebiliyorum. Gerçekten de 12 ve 18 6 sayısına ortak olarak bölünebilirler. Tamam. İki doğal sayının ortak katları. Yani şunu demek istiyorum bir önceki konuya da. Yani şunu demek istiyorum sizlere. Eğer ki ortak bölenlerini bulduğunuzda 2 sayı çıkıyorsa bu 2 sayıyı, 3 sayı çıkıyorsa 3 sayıyı, 4 sayı çıkıyorsa 4 sayıyı yan yana çarparak ortak bölenlerini bulabilirsiniz. İki doğal sayının ortak katlarını. Bunu ne yapacağız? Aslında bunda da asal çarpan algoritmasından faydalanacağız. Hemen bakıyorum. 4 ile 14. Çektim çizgimi. Hocam bunu nasıl yapacağım? Hemen gösteriyorum. 2'ye böldüm. 2.
14'ü 2'ye böldüm 7. Artık ben ortak bölünenlere bakmıyorum. Yuvarlak içine almama gerek yok. Ortak katlarına bakıyorum. Düşünün 2 ve 3 sayısının ortak katı nedir? 2 ve 3'ün buluşabildiği 6'dır değil mi? 2'nin 3 katıdır, 3'ün 2 katıdır. 6 sayısı ortak bir katıdır 2'nin de 3'ün de. O yüzden şu anda yuvarlak içerisine almıyorum. Tekrar 2'ye böldüm 1. 7'yi aşağı indirmiştim. 7'yi 7'ye böldüm 1 elde etmiş oldum. Peki arkadaşlar, artık ortak katlarını bulabilmek için sağ taraftaki tüm sayıları yan yana çarpıyorum. 2 kere 2 4, 4 kere 7 28. 4 ve 14'ün ortak katı 28'dir. Evet, 28 14'ün de bir katıdır, 4'ün de bir katıdır ve 14 ve 4'ün ortak katıdır diyorum, bırakıyorum. Geldim bir soruya. Kenar uzunlukları 32 ve 24 santim olan dikdörtgen şeklindeki karton. Kenar uzunluklarına bakıyorum. 24 santim ve 32 santim. Büyük dikdörtgen şeklindeki karton kesilerek eşit büyüklükte kare kartonlar elde edilecek. Karelere ayıracağım ben bunu. Buna göre elde edilen karelerin bir kenar uzunluğu ne olabilir? İşte arkadaşlar burada ben öğrendiğim konuları sizlerle kullanacağım. Size bir tüyo olmuş olsun. Eğer ki elinizde büyük bir karton varsa ve küçük küçük parçalara ayırmak istiyorsanız, büyük bir şeyden küçük bir şey elde etmek istiyorsanız bunun için ortak bölen lazım. Çünkü bölmeniz gerekiyor. Ortak bölenler elde etmeniz gerekiyor. Anlaştık mı? 24 ve 32'nin ortak bölenine bakalım. 2'ye böldüm. Her ikisi de 2'ye bölünür. Yuvarlak içerisinde aldım. 12, 32'yi 2'ye böldüm 16. Artık 12 ve 16'ya bakıyorum. İkisi de tekrar 2'ye bölünebiliyor. 12'yi 2'ye böldüm 6, 16'yı 2'ye böldüm 8. Tekrar 2'ye bölünebiliyorlar. 3 ve 4. 4 2'ye bölünmeye devam ediyor. 3'ü bildiğim gibi indirdim. 4'ü 2'ye böldüm 2. Tekrar 2'ye böldüm. Burada 1'i elde ettim. 3 aşağı indi. En son 3'ü böldüm ve 1'i buldum. O zaman şuna bakıyorum. Ortak bölenleri neler? 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8'er santimlik her bir kenarın uzunluğu 8'er santim olan kareler elde edebiliyorlarmış. Bu olabilir. 2'ye de bölünebiliyorlar. 2 de olabilir bu karelerin kenar uzunlukları. 2'şer santimlik kareler olabilir. 4'er santimlik kareler olabilir. 4'e de bölünebiliyorlar. 2, 4 ve 8 santim olabilir elde ettiğiniz kareler. Şu şekilde 2'şer santimlik 4'er santimlik, 8'er santimlik kareler bölebilirsiniz. Uzunlukları 12 ve 16 santim olan pipetler aynı uzunluktaki aynı uzunluktakiler yani 12 santimlikler ve 16 santimlikler aynıları uç uca gelmek şartıyla pipet yolu oluşturacağız. Buna göre yolların boyları en az kaç santim olduklarında birbirlerine eşitlenir. Az önce büyük dikdörtgenden küçük küçük kareler elde etmiştik. O zaman neyi kullanıyorduk? Ortak böleni kullanıyorduk. Yine size bir tüyo olsun. Küçük pipetlerle büyük pipetleri birleştirip ortak bir uzunluk bulmanız gerekiyor. Yani küçük küçük pipetleri birleştirip büyük bir yol elde etmenizde elde edeceğiniz şey ortak kat olur. Bölenin B'sinden düşünün, başa B geliyorsa büyükten küçüğe gidiyorsanız ortak bölen, eğer küçükten büyüğe gidiyorsanız ortak kat. K'ler ortak, B'ler ortak. Bu şekilde aklınızda kalsın. Peki ben o zaman 12 ve 16'nın ortak katını bulmak istiyorsam ne yapacağım? Asal çarpan algoritmasıyla hemen çektim çizgimi. 2'ye böldüm. Yuvarlak içerisine almıyorum. Onu ortak bölende kullanıyordum. 6, 8. 2'ye böldüm 3, 4. 2'ye böldüm 2, 3. 2'ye böldüm 1, 3. 3'e böldüm 1. Ortak katlarını ne yapıyorduk? Hepsini çarparak. 2 kere 2, 4. 4 kere 2, 8. 8 kere 2, 16. 16 kere 3, 48 yapar. En az kaç santim olduklarında bu yolun uzunluğu 48 santim olduğunda bu pipetler tam uç noktaları eşitlenecekmiş. Anlaştık mı? Ayşe evlerinin krokisini yandaki gibi çizip her biri dikdörtgen olan odaların genişliklerini belirtmiştir. Tamam. Odaların uzunlukları bir doğal sayı olduğuna göre alanları verilmeyen odaların alanları toplamı en az kaç olur? Bakın burada dikkat etmeniz gereken odaların bu kenarları ortak. Şu kenar, şu iki odanın bu kenarı ortak. Bu kenarı ortak. Yani eğer ki bu kenar uzunluğuna 6 metre diyorsanız atıyorum bu kenar uzunluğunda 6 metre olması lazım. Ortak bir duvar varsa ben 14 ve 21'i bölen ortak bir sayı mı bulmalıyım? Evet. 14 ve 21'in ortak bir bölenini bulmak zorundayım. 2'ye böldüm 7, 21. 3'e böldüm 7, 7. 7'ye böldüm. Her ikisi de bölündü. 1, 1 çıktı. O zaman bu nedir? Bu odanın bu kenarı 7 santimmiş. Odanın bu duvarı, o zaman bu duvar da 7 santim olacak. Burası 7 metre ise sağ duvar 7 metre ise ki burası da 7 metre. O zaman alt ve üst duvarlar ne olacak? 2 metre. Çünkü 7 ile 2'yi çarptığınızda 14 metrekareyi elde ettiniz. 21 metrekare elde etmek istiyorsam o zaman üst ve alt duvarları ne olacak? 3'er metre olmuş olacak. 2 metre de burasıydı. Evet. Bu duvarlar ortak. O zaman 10 ve 35'in de ortak bir bölenini bulmak zorundayım. Çünkü duvarları ortak. 2'ye böldüm 5, 35. 3'e bölünmüyor, 4'e bölünmüyor 35, 5'e bölünüyor. Her ikisi de bölündü. 1'e 1 geldi, 7 geldi. 7'ye böldüm 1 geldi. O zaman 5 metre miymiş? 5 metre. Her ikisi için de ortak olan duvarlar 5'er metre olmak zorunda. Tamam. Burası da 7 metre olur o zaman 7 ile 5'i çarptığımda 35 metrekareyi elde ettim. 10 ile kaçı çarpmam gerekiyor? 2'yi çarpmam gerekiyor ki 5 ile 2'yi çarpmam gerekiyor ki 10 metrekare olsun. 2 metre de burasıymış. Peki arkadaşlar 24 metrekare. Bu kenarla şu uzun kenarların çarpımı olacak değil mi? 24'ün bölenlerine bakacağım o zaman. Bakın burada bölenler devreye giriyor. Ne olabilir 24'ün bölenleri? 1 ile 24 çarpanları da demekti aynı zamanda. 1 ile 24'ün çarpımı, 2 ile 12'nin çarpımı, 3 ile 8'in çarpımı. Şimdi bir kenarı 3 metre ise diğer kenarının 8 metre olması gerekiyor. 7, 2 daha 9, bir kere 8 metreden büyük olması lazım. Bunu eledim. Peki 2'ye 12. 2'ye 12'yi deniyorum. 2'yi buraya koydum. Uzunluğu da ne olacak? 12 metre. 7, 2 daha 9, 12 metre olabilmesi için 3 metre buraya geldi. 3, 2 daha 5. 12 metre olabilmesi için 7 metre de buraya geldi. O zaman 3 kere 5 15 metrekare. 7 kere 7 49 metrekare olmuş oldu. 15 ile 49'u topladığınızda da 64 metrekare odaların en az uzunluğu olmuş oldu. 1 ile 24'ü de deneyebilirsiniz. Ama 1 ve 24 koyarsanız burayı 24 elde edebilmek için buradaki sayıları büyütmüş olursunuz. Buraya 10, 15 vermeniz gerekiyor. 15 ile de 5'i çarptığınızda daha büyük sayılar elde edebilirsiniz. İşte arkadaşlar LGS mantığı bu şekilde, ÖSYM'nin mantığı. Ben sizlere basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.